Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Sion bölümündeyiz. Evimizle beraber oynayacağız. Olabildiğince koridorda kalmaya çalışacağız. Safe oynayacağız. Takımımız şu an çok iyi. Yani başlangıç ekrandan kazanacağımız belli gibi gözüküyor da karşıda çok asas da var aslında. Samira kasarsa oyunu alabilir. Belli de olmaz. Kasamazsa bir şey yok. Samira'ya bağlı her şey. Karşıda Samira biraz ürkütücü. Devamında bir sıkıntı yok.
Minyonların
Karşımda zaten Yone var. Yok lan. Yone yokmuş lan. Haydi. Neyse. Sıkıntı yok. Ee, Sion'umuzun pasifi kendisi öldükten sonra tekrar dirilerekten saldırı yapabiliyor. üçte sendeyim. Tamam kardeşim. Ee, ki tekrardan canlanabiliyor ve vuruş yapabiliyor. Karşı taraftaki de vurabiliyor. Q'suyla beraber karşıya doğru e, baltası kaldırıyor. Baltasıyla beraberden birazcık odaklandıktan sonra yere vuruyor ve hasar çıkartıyor. <clears throat> Karşı, e, eğer üstünde şampiyon varsa sersemletiyor. Şerşe, e, birimleri de sersemletiyor. W'si ile beraber kendisi kalkan kazanıyor. Kalkanıyla beraber e, patlatabiliyor. Bir süre sonra patlatabiliyor. Patlattığında hasar çıkartabiliyor. Tam patlaması yapabiliyor. Karşımızda Luci var. E'mizle beraber karşıdakinin zırhını kırabiliyoruz. Ya da e, bir birimi arkaya doğru fırlatabiliyoruz. Karşıdakine de yavaşlama sağlıyoruz. Ultimizle beraber bir yerden bir yere hücum yapabiliyoruz. Ve çarptığımız yerde hasar veriyoruz. Şöyle bir kaldıralım. Tak diye vuralım. Ne oldu lan Luci? İki tane vurdun. Hemen tıdak tıdak oldun. Biraz zorlanacağız. Luci biraz sıkıntı bir matchup olacak. Ya ben farmıma bakarım abi. Şeyle uğraşmayacağım. Artistikle uğraşmayacağım. Hep tak diye vuracağız. Tak diye vuracağız. Alacağız. Tamam. Musibeti ondan aldım zaten. Şöyle gelelim. Şöyle kaldıralım. Tak diye vuralım. İki seviye oldu karşımızdaki. Biz olamadık. Şu minyon öldükten sonra alacağız. Tamam. Şöyle bir hemen. üç seviye olmaya bekleyeceğim. üç seviye olunca direkt bizimkisi yardım edecekmiş. Şöyle tak diye vuralım. Tak diye bir daha vuralım.
Kaç savaş
Tamam. Şöyle peksimetlerimizi falan basalım. Şöyle patlatabiliyoruz. Patlattığımız hasar çıkartabiliyoruz. Tamam. Tamam. Tamam abim. Tamam abim. Tamam, üç seviye olduk. Şöyle fırlatıyoruz. Yavaşlatabiliyoruz. Ya da minyonu yollayabiliyoruz.
Etmez.
Ee, E'si ile bana kayıp direktmen şey yapabilir. Allah o yetişmedi lan. Neyse, sıkıntı etmeyelim. Şöyle bir tane alalım. İkisini bir. Az bekleyelim. Karşımızdaki tutuştur mu girmiş? Tutuştur girmiş sanırsam. Böyle tak diye vuralım. Şöyle de tak diye atalım arkasına doğru. Yavaşlatmış oluruz. Birazcık minyonumuz kaçmamış olur. Kalkanımızla beraber. Tamam şöyle hop güm diyoruz. Al şunu. Tamam.
Neden hiçbir şey hissetmiyorum?
Sıkıntı etmeyelim. Hemen dönüşüm sağlıyoruz. Item'ımızı alıyoruz. Geri geliyoruz. Çünkü hasar vuramıyorum. Takıma şöyle bir bakalım. Hepsi A D mi? A D. Direkt ayakkabımı araştıracağım. Ayakkabımı alacağım. Tamam, şuraya bir atağımızı yapalım.
Bana rakip getirin.
Şöyle bir. Tamam. Lan oğlum o nasıl yetişmedi ona? Lan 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 lan. Lan lan lan.
Bu açlık beni kemiriyor.
Gel lan buraya. Gel, gel buraya gel. Tamam tamam tamam. Sakin sakin gençler sakin.
Acı hissetmiyorum. Gölgenler tuzağı.
Tamam sersemledik. Kilimizi aldık.
Kemiklerinde büyüyeceğim.
Güzel oldu bizim için. O minyonlarla uğraşıyoruz. Bir de şöyle dönüşümüzü yapalım. Aslında dönmeyebilirdim ama sıkıntı değil.
Bunu kafalarında kıracağım.
Gelelim bir tane tarayıcımızı alalım. Genellikle çalıların içinden oynayacağım artık. Luci'ye doğru biraz çakallık yapacağız.
Katlettiklerinin yüzünü unut.
Kilimizi de güzelce aldık. Ee, şimdi Mid'deki arkadaşımız ne durumda? sıfır bir. Ha yo, asist almış bir yerden. Bu ne? Bu sıfır bir. Ha bizim Master Yi mi almış ki? Aynen. Sıkıntı yok. yirmi dört milyonuz. Lucimiz kaç milyon? Lucimizi şöyle karşımıza koyalım. Biraz fazla milyon almış. Niye bu kadar fazla milyon aldın lan? Kızdığımız için vuralım. Minyonlara da kızılmaz ama satış satış küçüklerle. Tamam, şuraya ittirdiğimde onunla beraber aynı minyona yükseleceğim sanırsam. Max diyoruz.
Yanına ekleneceksin.
Tak diye vuruyoruz. Şöyle hemen bizim adam yok diye, eleman yok diye patlatıyoruz. Hemen hızlıca ittiriyoruz burayı. Vuralım. Şuraya bir totemimizi. Hayırdır kardeş?
İyi.
Hayırdır hocam? Nereden geliyor? Kinlik.
Tamam. Şöyle bir tak diye vuralım. Tamam. Kalkanımız çok çabuk yok olabiliyor. Şöyle bir vuralım. Ölmedi lan o.
Öldürmek benim işim.
Neyse şöyle şöyle yavaş yavaş takılacağız arkadaşlar. O altı seviye olduğu için ultisini atabilir. Sıçram yok. Sıçramı daha demin vermiştim. Oha oha. Range'e bak range. Tamam şöyle bir vuralım. Zırhını kırarım kardeş. Tamam, ultimiz açıldı. Tamam. E, buyur canım buyur. Buyur buyur buyur. Allah seni kahrede çocuk. Neyse sıkıntı yok. Hadi alalım. Yani.
Alev. Lerin feryadı.
Tak. Tak. Olmadı. Tamam.
Balıkçılarının ardına saklanamazsın.
Ya E'si olmaz onun kaçacağı anlamına geliyor her zaman.
Kemiklerimden kürdan yapacağım.
Ve dolduruyoruz. Küt diye patlatıyoruz. Hop. Küt. Tamam. Adam pasif oynamaya alışmış abi. Böyle bir bakalım rahatsız edebileceğimiz bir şey var mı? Pardon kardeşim. Tamam. Sen alan alırsın artık. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. <coughs> Yani hayırdır hocam?
Katliam beni çağırıyor.
Hayırdır hocam? Hop güm. Geriye doğru fırlattık mı? Kesmiş sayar mıyız? Tüh. Minyon öldü lan. Tamam. Güzel. Şu an çok öndeyiz. Işından da geliyor zaten. Onun tutuşturu cebinde kalacak.
Öl.
Tamam. Şöyle bir hızlıca tamam bitirdik.
Beklemek canımı sıkıyor.
Buraya bir bakalım. Burada bir şey yok. Tren çarpabilir diyorsanız. Hayırdır kardeşler? Hayırdır hocam? Hayırdır?
Kan kaybı.
Vurun abi, vur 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 vur. Devam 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 devam. Devam. Go go go. Go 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 vur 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 vur. Tamam, ölmeyeceğim. Güzel güzel, çok güzel engeç attık. Onlar artık o kuleyi de alsın. İnşallah kulenin parasından az bir şey de bana gelir diye düşünüyorum. İnşallah gelir. Şöyle alalım itemlarımızı hızlıca. Lane'imize doğru dönelim.
Sırasını savdı.
Ben de zırh almak istiyorum. Artık bana vuramasın. Hayvan gibi zırh yaptık. Aşağıda neler oluyormuş? Aşağıda bizim A D C Pattis mi? Nerede la A D C? Aha burada. Pattis değil de Battis'e doğru gidiyor. Sıkıntı yok. Dur lan unuttum. Totem motem yok mu lan? Totem yok anasını avradını.
Aşkından başka his yok.
Burada totem var. Yok bir şey yok. Şurayı alalım.
Güçlü gez, zayıfı ez.
Tamam. Vur bana vur. Bir süre sonra kendi canından gidecek. Tamam. Sıkılacağım bir süre sonra bana vurmaktan da. Tut bakayım. Işından bakıyorum. Işınlanla beraber çok şeyler yapabilirim.
Nasıl gel dedim.
Tamam.
Bana çizik bile atamazsın.
Tamam güzel. Şunu atalım. Hop. Güm.
Kader yapacağım.
Güm. Kafanı kırarım senin. Artistik yapma bana. Bana artistik yapma. Git. Git onu. Git onu üst koridoru bilmeyen oyunculara yap. Tamam mı? Canım benim.
Yer bile titriyor.
Vuralım. Onu sen git.
Ölüm tanrılarımız çığlıklarını bastıracak.
Git başkalarına yap sen o şekillerini, şükürlerini. Tamam mı? Burada bana artistik yapma. Git bakayım orada başka yerlere yap. Şekil şükür yapma. Işından derken? Ha, ışınlanı çevirmiş kendi şeyini. Tamam, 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 tamam. Olur, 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 olur. Bana, bana gelmeyi düşünmüyorsun inşallah. Gelirsen pişman ederim. Çocuk.
<laughs> Korkuyu verdim ona ben. Artık benimle uğraşamaz. Oğlum dokunma artık. Dokunma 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 dokunma. Hop. Kim? Ya oğlum.
Bana yeter mi sanıyorsun?
Hadi ya bir sal da gideyim ben bir gayrı. Ya sanki bana çok iyi şey yapıyormuş gibi. Artistik yapıyor. Olur olur olur. Tamam olur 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 olur. Olur. Olur abim olur olur olur. Bana olur. Bana bana uyar bana. Bana bana uyar abi. <laughs> Öyle de yazmazsın o neymiş lan. Sapıklık lan o. Dur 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 bir rushlayayım. Demiştim ya Samira iyi kasarsa demiştim. Samira gerçekten kasıyor abi. Felaket. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum sapık. Korkuttun lan beni. Allah Allah. Millet akıllıya hayret ben deli ya. Dur abim dur. Işınlanım yok ama uçarak geleceğim ben oraya. Bekle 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 geleceğim. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Bekle geliyorum bekle geliyorum bekle. Oo. Hayırdır hocam? Bir yere mi gidiyordun hocam? Kimlik, ehliyet, ruhsat. Ehliyet, ruhsat hocam, ehliyet, ruhsat. Ha. <laughs> Adam önümüzden geçti la. Kamyon çarptı tabii aşağıdakilere, yapacak bir şey yok. <clears throat> O mitteki ne yapıyormuş lan? Dur. Geldim geldim geldim. Buyur kardeşim, bir şey mi istiyorsun? Buyur kardeşim.
Lan şuraya bir tarayıcı okutun lan. Allah için lan. Oo, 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 oo. Ama ama ayıptır, ayıptır ya, ayıptır ya, ayıptır ya. Sen hayırdır kardeş benim çocuğuma.
Mi sanıyorsun?
Bu benim çocuğuma niye vuruyor lan?
Sadece
Tabii gidelim ya. Şu, şu ne yapıyor?
buna savaş
Bu benim çocuğa niye vurup duruyor lan? Dur dur dur. Benim çocuğuma niye vuruyor?
seni kemiklerinden ayıracağım.
Onu kemiğinden oyuracağım. Adam ölmedi ya lan. <laughs> Pardon. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Tamam, güzel. Bir tane vuraydım, ne vardı? Hop. Devam abi, devam. Yere git lan. Böyle bu şekilde kazanamayız. Bu şekilde biraz zor. Abim niye ona, ona giriyorsunuz ya? Satış faction yapıyorlar la. Neyse ee, şu midden midden aslında bitirebiliriz şu anda da.
Midemi bulandırıyor.
Abicim ee, mid'e gelip bitirebilir miyiz ya? Bitirebilir. Mid'e gel.
Nasıl bir
Tamam, baronumuzu aldığımıza göre sıkıntı kalmamış demektir. Yani ne ayakla. Bir an korktum lan, ne oluyor dedim. Keşke birisi de öbür taraftan ittireydi, ne vardı?
Koca bir hiçsin. Yüzünü
Lan ne yapıyorsun? Hadi bakayım, cümbüş zamanı hadi. Hadi bebeler, cümbüş zamanı. Çat. Ona da vuralım. Dur ona da ben vuracağım. Dur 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 ben vurmam lazım. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oğlum şunu yıksanız oğlum. <laughs> Bana vuruyor mu? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
It's all about humanity. About humanity.